Hisarönü Mesire Alanı'nın ilk konukları belediye personeli oldu. Marmaris Belediyesi'nin uzun uğraşları sonucu ilçeye kazandırdığı Hisarönü Mesire Alanı halkın hizmetine açıldı. Hisarönü'nde 10.000 metrekarelik alanda oluşturulan mesire alanının ilk konukları ise Marmaris Belediyesi personeli oldu. Halkın talepleri ve ihtiyaçları doğrultusunda hizmet üreten Marmaris Belediyesi, ilçeye mangalda yakılabilecek yeni bir mesire alanı kazandırdı. Hisarönü Mahallesi'nde belediyenin tapulu arazisi üzerinde gerçekleştirilen çalışma sonucunda Marmaris dört dörtlük bir mesire alanına kavuştu. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, alanın açılışında da ilk olarak belediye personeli ve ailelerini ağırladı.
Cuma yarın falan başlayacak. Herhangi bir çalışma yok. İçine demir koymaya en yüksek kulenin Marmaris'in. Başkanım günaydın.
Evet, değerli mesai arkadaşlarım ve çok kıymetli aileleri, Hisarönü Mesire Alanı açılışımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlarım, buranın açılışını bir miktar özel kılmak için bugün sadece mesai arkadaşlarımızla birlikte ve aileleriyle yapmayı daha kıymetli olarak değerlendirdik. Bundan sonra artık bu güzel alan bizlerin görev yaptığı dönemde Marmaris'imize kazandırdığımız bu güzel alan yarın itibariyle artık tüm halkımızın hizmetinde olacak. Burada emeği geçen Tüm belediye çalışanlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü aşağı yukarı 9 aya yakın bir yapım süresinde gerçekten çok zor bir arazide böyle değerli, kıymetli, halkımızın her daim çok rahat bir şekilde kullanabileceği alanı ortaya çıkarttılar. Dolayısıyla ben burada emeği geçen arkadaşlarımıza ne kadar teşekkür etsem azdır diyorum. Evet, 5 yıla yakın birlikte kentimizin rahatı, konforu, huzuru için mesai gösterdik. Tüm bu olumsuzlukların içerisinde, tüm bu felaketlerin içerisinde bugün içinde bulunduğumuz alan ne yapıldığının en güzel örneklerinden bir tanesidir. Tekrardan Hisarönü Mesire alanımız başta belediyemize ve tüm Marmaris halkına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum.
Berene sarıl aşkım.
Her şey değil mi? İyi, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim. Bir fotoğraf istiyor oğlum, torunum.
Metehan.
Çekiyorum başkanım.
Ben çekeceğim. Ya baba seni de çekelim.
Teşekkür ederim.
Bütün emeğe geçenlere teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yer olmuş. Elinize sağlık.
Başkanım da sen nasılsın?
Emeğinize sağlık.
Güzel.
Gel bak.
Babaya bak babaya.